Selamlar sevgili gençler, tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir soru var karşımızda. Hadi gelin sorunun çözümüne başlayalım. Avrasya Tüneli Asya ile Avrupa kıtalarının karayolu ile birbirine bağlar. Deniz tabanından açılan bu tünelin çapının uzunluğu 13,7 metre olan dik dairesel silindir şeklindeki bir kısmından çıkarılan toprağın hacmi ise bu kadar metreküptür. Buna göre Avrasya Tüneli'nin toprak çıkarılan kısmının uzunluğu kaç kilometredir diye bizlere sormuş. İlk olarak şu şekilde bir silindir çizmek istiyorum. Bu silindir Avrasya Tüneli'ni kazan makinenin şekliymiş. Bak diyor ki ben buradan böyle kazmaya başladım. Yuvarlak yuvarlak kazdım, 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 kazdım. Ve bu tünelin çapını bu şekilde oluşturmuş oldum. Çapı neydi? 13,7. Yani çap dediğimiz şey biliyorsunuz ki dairede olur. Merkezden geçen karşı iki üzerine giden doğru parçasına, dairenin üzerine giden doğru parçasına biz çap diyoruz. O yüzden bunun uzunluğu neymiş? 13,7. Ve demiş ki buradaki hacim, çıkardığım toprağın hacmi ne? Bu kadar. Peki. Bize neyi sordu? Çıkarılan uzunluğunu sordu. Mesela ben şu kadar bir tünel eştim değil mi? Bak eşmiş olduğum tünel bu olmuş olsun. Bu tünelin yüksekliği x. Peki ben bu tünelin hacmini nasıl bulurum? Sonuçta ben bu tünelin içinden bu tünelin hacmi kadar toprak çıkaracağım ya. Evet bak taban alanı pi r kare çarpı h bize neyi verecek? Hacmini verecek. Ve bu hacim de neye eşit? 30 çarpı 137'nin karesine eşit. Pi'mizi 3 alın demiş. 3 olarak yazdım. 13,7'yi ben 137 bölü 10 olarak yazmak istiyorum. Tabii ki bu neydi? Çaptı. Bir de bunu 2'ye bölmem gerekiyor. Çarpı 2 şeklinde buraya iletmiş oldum. Bunun karesi çarpı h neye eşit? Buradaki sayımıza eşit. Hemen burada sadeleştirmeleri yapmadan önce şurayı bir güzelce bir yazmak istiyorum. 137'nin karesi bak. 137'nin kareleri, 137'nin kareleri birbirini götürdü. Burada ne kaldı? 3 çarpı 1 bölü 10 çarpı 2'nin karesi ya da bunları ayrı ayrı kare şeklinde ifade edebilirim. Çarpı h eşittir 30. Bak 3'e böldüm gitti. 3'e böldüm ne yapacak burası? 10 yapacak. Şimdi her tarafı karşıya göndereceğim. Amacım h'ı bulmak ya. Evet. Dolayısıyla h eşittir. Karşıda 10 kalmıştı. 10'un karesi ve 2 üzeri 2'yi de karşıya çarpı olarak gönderebilirim. Ve işte h'ımız bu olmuş. O tabii ki bu metre. Bize neyi soruyor? Kilometreyi soruyor. Dolayısıyla benim bunu neye bölmem lazım? 1000'e bölmem lazım. 1000'e böldüm bak 10 çarpı 10'un karesi. Diskalifiye oldu, elenmiş oldu. 2'nin karesi kilometre kare. Yani 4 kilometre bizim neyimiz olacak? Cevabımız olacak. Her gün en az bir tane LGS'ye kadar soru paylaşacağız. O yüzden takipte kalmanıza fayda var. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.